Kolay gelsin arkadaşlar. <clears throat> Bugünkü videomuzun konusu okuyarak yapıyorum. Çünkü bu bir slide, aslında bir slide gösterisiydi. Ee, geçmişte bir e, sunum için hazırlamıştık. Ee, bunun sunumunu yapmıştık. Bir yerlerde unutulmuş kalmıştı. Tesadüfen elime geçince bunu da dedim sizinle paylaşayım. O yüzden şuradan okuyacağım. Hani adam neden okuyor falan demeyin. Ezberimde olan bir şey değil. Okuyarak, unutmamak için, düzenli olması için okuyarak anlatıyorum. Bu arada beğenmeyi unutmuyorsunuz, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Beğenme ve yorum yapma konusunda da desteklerinizi bekliyorum. Şimdi bu slaytımızın konusu neden kurutma tesisi kurmalıyım? Düşündünüz mü hiç? Niçin kurutma tesisi kurmalıyız? Tabii ki herkes diyecek ki para kazanmak için. Niçin olacak? Evet, doğru. Ee, şimdi <clears throat> öncelikle sanayici olacağız mı? Buna karar vereceğiz. Yani diyeceğiz ki biz sanayici mi olacağız yoksa bir tane bakkal dükkanı mı açacağız? Bunun kararını vereceğiz. Yani bugün bir hamburgerci açacağımız fiyata bir fabrika açalım. Hem ülke ekonomisine hem kendi ekonomimize faydası olsun. Hem de adam fabrikatör olsun. Yani hamburgerci olmasın. Olsun, hamburgercilere kötü bir şey söylemiyorum. Bazen çok iyi para kazanıyorlar. Ama e, bugün küçük bir işletme, e, bir bakkal dükkanı fiyatına bir kurutma fabrikası kurabiliyorsunuz. Sadece fark ne? Çok daha çalışacaksınız, çok daha kazanacaksınız. Birileri de sorduğu zaman ne iş yapıyorsunuz diye bakkal dükkanım var yerine fabrikam var diyeceksiniz. Ee, kar oranlarımız yüksek. Çok yapılıyor belki ama dünyada, Türkiye'de az. Hala çok bakir bir alan. Dolayısıyla bu bakir alana bir an önce girmekte fayda var. Herkesin sorduğu soru şu. Yani bunu e, tesis yapmak için gelen konuştuğumuz arkadaşlar sonra ya biz biraz daha düşünelim. Ee, işte Haziran olsun, Temmuz olsun, yok Aralık olsun, Ocak olsun, Mart olsun, Ağustos olsun vesaire gibi söylerler hep ee, ve yapmazlar. Yani doğru yatırımın zamanı nedir konusuna geldiğimizde doğru zamanın, doğru yatırımın zamanı kriz anlarıdır. Bütün firmalar kriz anlarında daha hızlı büyürler. Krizi bir avantaja çevirebilirler ise, e, şu an ülkemizde belli bir Nakit sıkıntısı, kriz demeyelim kızıyorlar ama <laughs> e, belli bir nakit sıkıntısı var. Evet, bu nakit sıkıntısından dolayı bazı şeylerin fiyatı da olması gerektiğinden daha ucuz. Bunu avantaja çevirebilirsiniz, yapabilirsiniz. Zamanı mıdır? E, zamanını bekleyen çok bekler. Evet, bu işin zamanı bir an önce yapmaktır. Bir an önce yapılması lazım. Atasözlerimiz var. Erken kalkan yol alır, atı alan Üsküdar'ı geçti gibi falan. Bekleye bekleye en sonunda herkesin bu işe girdikten sonra e, işin cılkı çıkarsa bir on sene sonra zaten yapmanıza gerek kalmayacak. Herkes yapıyor olacak. Peki e, biraz da bu işin prestij yönü var ya. Prestijli bir iş midir? E, elbette prestijli bir iş. Yani bugün e, bir fabrikatör olmak yoluna giriyorsunuz. Bir sanayici olmak zor, durumuna giriyorsunuz. Yani aslında siz bir kurutma tesisi kurduğunuzda artık bir sanayicisiniz. Bir sanayi adamısınız. Bunu her şeyden önce bileceğiz. Bir sanayici oluyorsunuz. Bir sanayiciyle beraber oturup kalkacaksınız. Ee, her şeyiniz buna göre ayarlanmış olacak. Tabii bir anda patron havasına da girmeyin lütfen. Bu işi patron havasına girecek olanlar yapacaksa çok büyük sermayelerle yapsınlar. Yoksa yeni başlayacak arkadaşlar bu işe çalışarak girecekler. Ee, ne demişiz? Kurutma tarım ürününe katma değer kazandırmaktır. Evet arkadaşlar. Şimdi katma değer nedir? Katma değer nedir deyip hep dururuz. Katma değer şu, tabii ki bildiğiniz üzere çok iyi biliyorsunuz. Bir ürünü değerlendirip satmaktır. Ee, şimdi ben altmış yaşına merdiven dayadım. Çocukluğumuzda da söylerlerdi. İşte biz Avrupa'ya ham madde satıyoruz. E, Avrupalı bunu işliyor, on katı fiyatına bize satıyor. Hayır, Avrupalı uyanık. Bizden aldığı ham maddeyi on katı fiyatına değil, yirmi katı fiyatına, otuz katı fiyatına satıyor bazen bize. Çünkü onu işliyor, onu işleyecek kadar beyni çalışıyor, kafayı çalıştırıyor, onu geliştiriyor. Şimdi bir kilo demir alırsın, hurda fiyatına satarsın. Bu demiri alır, işlersen, işte bir yay yaparsan kilo fiyatı beş yüz lira olur. Bunu ince bir çarklı haline getirirsen kilo fiyatı on bin lira olur. Bilmem ne haline getirirsen kilo fiyatı yüz bin lira olur. Yani bu ürüne bir katma değer. Yani bu ürüne değer katıyorsun. Aslında on lira olan e, ürünün fiyatını elli liraya, yüz liraya, beş yüz liraya, bin liraya çıkartıyorsun. Bugün adam bir cep telefonu satıyor yüz bin lira.
Ne var ki malzemesi? Ne kadar malzeme kullandı ki? İşte para kazanmak budur. Evet, yapıp satabilirsiniz. Cep telefonu da yapabilirsiniz. Bu sermayeye göre değişir. Yani paran varsa istersen git bu tür bir şey yap. Ama paran azsa küçük paralarla bu işi yapacaksanız az parayla para kazanma, az parayla büyümenin yoluna girmeniz lazım. Bu da kurutma da bunlardan bir tanesidir. Şimdi e, hep Adana bölgesi benim aklımdadır bazı şeylerde. Adana'da adam tavuk şey pamuk tarlası vardır. Önce çırçırcı olur, sonra tekstilci olur, ondan sonra büyük sanayici olur. E ne yapıyor? Onu eğer bir adam o pamuğu alıp eldeki çırçır makinesiyle beraber bile doğramışsa bir çırçır atölyesi, bir çırçır fabrikası yetmiyor, bir tekstil fabrikasına geçiyor. Ama pamuğu üretip satan adam torunları da pamuğu üretip satmaya çalışıyor. Ya dedeniz pamuğu üretip satmış da ne olmuş, siz de pamuğu üretip satıyorsunuz. Önemli olan orada çırçır fabrikasını kurabilecek bir görüşe sahip olmak. Bir ileri görüş sahibi olmak ve bunun yanında çalışkanlığa da tabii sahip olacaksınız ve cesarete sahip olacaksınız. Eğer cesaretin yoksa gideceksin bir yerde devlet memuru, işçi olarak veya bilmem ne olarak bir fabrikada asgari ücretle çalışacaksın. Eğer cesaretin varsa üreteceksin. Bir ülke üretmekle kazanır, bir insan üretmekle kazanır. Risk tabii ki var. Bir devlet memurunun e, riskiyle özel sektördeki adamın riski de farklı ama özel sektörde çalışan adam eğer başarılıysa devlet sektöründe çalışan adama göre beş on kat daha fazla para aldığı olabiliyor. Bazen tam tersi olsa da bu iş böyledir. Ne kadar risk alırsan akıllıca olduğu sürece o kadar karlı ve başarılı işler yaparsın. Evet, kurutma bir ürüne katma değer katmaktır. Biz hala ve hala bir tarım ülkesiyiz ama unutmayalım, her şey tarımdan başlıyor. Tarım yoksa cep telefonunu yiyemiyorsun. O yüzden önümüzdeki yıllarda tarım daha kıymetli olacak. O yüzden Avrupalı sanayi devriminden sonra artık baktı ki topraklarını kirletiyor, tarıma döndü ve ağır sanayiyi geri kalmış ülkelere postalıyor. Onlar aç kalsınlar diyor. Bugün bir Konya ili kadar olan Hollanda Türkiye'den fazla süt üretiyor. Adam tarımla geçiniyor aslında.
Ama bize ne yaptılar? Tarım çiftçi para kazanamaz. Çiftçi satar, üretir, satar ve bunu gider e, pavyonda yerse veya sadece domatesi domates olarak satarsa para kazanamayacak. Ama bir çiftçi domatesini kurutur. Kurutulmuş domates olarak satarsa, o domatesi soslar, soslu domates olarak satarsa vesaire vesaire yaparsa e, o zaman ne oluyor? Tabii ki para kazanıyor. Hem çiftçi yani tarım ülkesi hem tarım endüstri ülkesi oluyor. Yani bir tarım endüstrisi için buna girin. Bir endüstri şirketiniz olsun. Bunu anlatmaya çalışıyoruz burada. Lütfen tarımı geliştirmek için kurutmayla başlayalım. Şimdi e, bazı belediyelerimiz var ki özellikle e, parti ismini vermeyelim. Sosyal Demokrat grubu firm şeyler, partiler. Belediye seçimlerinde hep şunu demişler. Çiftçinin ürünü heba oluyor, biz onu kurtaracağız. Tamam, kurtarın işte, bir kurutma tesisi kurun. E ama bu pahalıymış. E peki ne yapacaksınız? E, bilmiyoruz ama biz söz verdik. <laughs> Allah Allah. Şimdi arkadaşlar, kalkınmanın yolu tarımdan ve tarımın getirdiği endüstriden geçiyor. Artık çok daha fazla tarımın endüstrisinden geçiyor. Bakmayın bizde bazı elektronik cihazlar falan yüksek fiyatlı ama Avrupa'ya baktığınız zaman bizde fiyatlı, onlar da ucuz. Kimse de değer vermiyor neredeyse. Dolayısıyla tarım dünyanın geleceği, tarım bu ülkenin de geleceği olmak zorunda. Ee, slayttan okuyorum tabii. Biraz da de, çene yapıyorum. Kurutma pazar değeri az olan tarım ürününün satış kabiliyetini arttırmaktır demiş. Ha, bu slide şeklinde ya. Ee, isterseniz size gönderebilirim. Danışman arkadaşlar, siz de seyredebiliyorsanız bunu slide olarak da size gönderebilirim. Kullanabilirsiniz. Yani patent falan istemiyoruz. Bu arada bizi beğenin lütfen. Şimdi kurutma pazar değeri düşük olan ürünlerin satış kabiliyetini arttırmak diyoruz. Evet. Nasıl yapıyoruz? Şimdi birinci kalite ürün zaten Satış değeri yüksekse satıyorsun. En basitinden elmayı alıyorum elime. Elma güzel, parlak ve orta boy, büyük boylarını da pek kapı sevmezler. Orta boy bir elma ise, yani bir tanesi iki yüz iki yüz elli gram arası gelmesini bekliyoruz ortalama. En çok pazarı onlarda var. Elmacılar yanlış söylüyorsam uyarsınlar. Şimdi bu elmayı zaten seç ve A kalite deyip o fiyattan sat. Ama bazı sezonda, ki bu Türkiye'miz gibi ülkelerde, kontrolsüz tarım yapılan ülkelerde, örtü altı ürün e, üretim yapılmayan ülkelerde hava şartlarına bağlı olarak bir sene dolu yağar, dolu vurgunu olur. Küt, elmanın fiyatı düştü. Meyve suyu da at gitsin. Eyvallah. Yazık günah değil mi ya? Allah onu yaratmış, niye korumayı beceremedin? Ondan sonra fazla güneş oldu. E güneş yanığı var. At onu da gitsin. O da meyve suyuna. E tamam güzel. Hep meyve suyu güzel içiyoruz da. Ondan sonra elma küçük oldu ya. Bu ne kadar küçük elma. Bir gün bana armut gönderdiler kurutmak için. İnan bozuk paradan biraz büyüktü ya. Ne oldu? Onlar tabii elma suyuna gitti. O başka, o kadar da küçük olmasın. Farklı şekilde kurutup değerlendirebilirdik. Farklı bir şey. Ee, ama A kaliteyi zaten A fiyatından sat. Ama meyve suyuna diye ayırdığın ürün var ya, en azından onun bir kısmını kurtar da kurut. A kalite dediğin, birinci sınıf dediğin elmadan daha yüksek fiyata sat. Yani sanayici ol, sanayileştirerek sat. Yani elmaya katma değer kat. E yok, sen Allah'tan bekliyorsan olmayacak tabii. Bazen rekolte çok yüksek oluyor, elma para etmedi diyoruz. E, bir senesi ya ihracatı hükümet kapatıyor. Sebebini ben söylemeyeyim, siz daha iyi biliyorsunuz. E, fiyatlar düşük olsun diyor belki iç piyasada enflasyon, gıda enflasyonu olmasın. E, gene para etmedi mal. Ama şunu demiyor kimse size. Ya arkadaş gübreyi alırken ucuzdan verelim demiyor. Rekolte yüksek oldu. Fiyat çok düşük. Yok efendim ee, ihracat kapandı. Fiyat düşük. Yok ambargo geldi. Fiyat biraz daha düşük. E senin hayatın bu olmak zorunda ya çiftçi kardeşim ya. Yani. Bir doktorla tanışmıştık. Bu, bunu yapan çok. Elma bahçesi kurmuş. Ya diyor halci diyor üç kuruş almıyor. E ne yapacağız? E kurutma yapacaksın dedik. Kurutma yaptı, sattı. E kurutma yap. Kurutulmuş olarak sat. Al kenara koy. Parça parça sat.
Yok. Eğer katma değer katacaksan en ucuz ve en kolay yolu bu. Sadece elma için değil tabii. Yani diğer ürünler için de e, aynısı. Portakalda da aynı, işte kerevizde de aynı, aynı da aynı. Aynı da aynı, oyna gitsin. Beğenmeyi unutmuyoruz. Ee, peki, kurutma geleceğin sektörüdür. Ona erken giren kazanır demişiz. Şimdi e, pek çok videoda anlattık. Kurutmanın başlangıç noktası neydi? Ürünün olduğu sezonda o ürünü saklayabilmekti. Yani taş devrindeki adamlar bile ürün çokken bunu saklayalım demişler. Elmayı da kurutmuş, domatesi de kurutmuş, et kurutmuş, balık kurutmuş. Avrupa'da daha çok Amerika'da çıtır et diye satılıyor. Bazı büyük marketlerin A grubu mağazalarında da var. Çıtır et diye kurutulmuş et de satıyorlar. Bunu da yapabilirsiniz. Yani işkembeyi de kurutabilirsiniz. Vesaire vesaire. Yani mutlaka ürünü bol olduğu zaman üç kuruştan alıp kurutup on beş kuruştan satacaksın. Yani adam aslında şunu yapmış. Ürün bolken kurutmuş, ürün olmadığı zaman aç kalmamak için de onu yemiş. Dolayısıyla bu milattan önce başlayan bir serüven hala devam ediyor. Peki ne zamana kadar devam edecek? İnsanoğlu var olduğu sürece devam edecek. Eğer günün birinde o filmlerdeki gibi böceklerden hap kapsül yapıp onu yutmaya başlamazsak, eğer hala meyve, sebze, et bilmem ne yiyeceksek doğayı öldürmeden, o zaman bu sektör her zaman popüler olacaktır. Bakın arkadaşlar, insanoğlu kurutmayı bulmuş milattan önce. Ondan sonra konserve yapmış, vazgeçmiş. Dondurmuş, vazgeçmiş. Ne yaparsan yap, kurutmaya geri dönmüşsün, kurutmayla devam edeceksin. Çünkü kurutulmuş ürün her zaman lazım olmuş. Bunun bir sürü avantajları var. Farklı videolarda anlatacağım. Evet. Ha, zamanı mıdır şimdi kurutmaya girmenin? Ee, az önce de söyledim. Beklersen beklersin. Yani on sene sonra da beklersen düşünürsün. Hala şimdi zamanı mı? Hala zaman, zamanı mı? Zamanı mı? Ee, aa, biraz daha bekleyelim de. Şimdi e, Kasım ayında vardı genç arkadaşlar geldiler. Biz dediler Haziran'ı bekleyeceğiz. Haziran'da bu işe gireceğiz. Niye? Haziran'da ekonomi düzelecek ondan dedi. Ya arkadaş bak anlatayım sana dedim ya.
Bir kere sen tesisi kuracaksın. Bunun hazırlığını yapacaksın. Makinelerin gelecek. Üretime başlayacaksın. İzinlerini alacaksın. Nereden baksan üç ay. Ee, bu arada eğer elini çabuk tutarsan ürünler yapılırken numune hazırlayıp birkaç müşteriye gidersin. Mal bağlantısı yaparsın. Sonra bir ay, iki ay tabii ki bir stok yapman lazım. Yani ben on kilo mal ürettim, hemen kurusunu satayım gibi bir şey söz konusu değil çünkü. Yani elinde biraz malın olacak. E iki ayda öyle çalıştım, beş ay geçti. Aylardan Ocak'tı. E dedik zaten altıncı ayda anca sen satış yapabileceksin be kardeşim ya. Adam şurada şey açtı, ham, hamburgerci açtı. İsmini de söyleyeyim. Reklamını yapmış olayım. Cicix diyor. Cicix hamburger. Adam iki aydan fazla binanın tadilatıyla uğraştı ya. Alt tarafı masaydı, yere mermerdi, zarttı zurttu. Yani arkadaşlar bugün hadi deyip yarın üretim yapıp öbür gün satmıyorsunuz yani. Bu işin bir işlem süresi var. Zamanı mıdır? Evet. Ne kadar erken girersen o kadar iyidir. Ne kadar geç kalırsan o kadar kötüdür. Şimdi adama dedi ki çilek yapacağım dedi. Dedim hemen başlaman lazım. Olur mu dedi ya, Haziran'da çilek çıkacak. E tamam. İşte geçenlerde aradı. Ya dedi artık biz karar verdik yapalım. Ne yapacaksın? İşte çileğe yetişeceğiz. E dedim tamam bir an önce gel. Ya, ya biraz daha bekleyelim de dedi. E çilek bitti be kardeşim ya. Yaptığını kime satacaksın sonra ya? <laughs> Yani başla yap, numuneni falan yap ki müşterin hazır olsun. Zamanıdır. Ee, kar oranlarına geldiğimiz zaman bu işin kar oranları iyi midir? Şimdi e, esnaf, sanayici şunu çok iyi biliyor. Bazı dönemler vardır ki çok karlı çalışırsın. Bazı dönemler vardır ki az karlı çalışırsın. Yani taksicilik de yapıyorsan bu iş böyledir. Belli saatlerde müşteri çoktur, hızlı iş yaparsın. Bazı dönemlerde olmaz. Bir e, turistik bölgedeysen cumartesi pazar taksin vızır vızır çalışır, hafta içi çalışmaz. Ama bir İstanbul'da şehir merkezindeysen e, bu sefer tam tersi olur. Akşam saati millet bir yerlere giderken hızlı çalışırsın. E, bu iş de öyle. Yani e, sezona ayakkabı yetiştirirsin. Ayakkabılar satılır satılır, sezon sonrasında bir duruşa geçer. Çünkü herkes alacağını almıştır. Yani yazlık elbise çıkacak, herkes yazlık elbisesini alır. E yazın ortasında satılmaz. Niye? Alacak olan aldı zaten. Ondan sonra zarar veya düşük fiyata düşük rakamdan satarsın onu, tekstili bilmem neyi. E, ama e, hala kurutmada kar marjlarımız gayet iyi.
Lütfen bunu iyi analiz edelim. Normalde e, antiparantez giriyorum buraya. Bir Avrupalı Avrupa'da tesis kuracağı zaman tesisin maliyetini yirmi yılda çıkartabiliyorsa, bu Avrupa istatistiği, istediğiniz yere sorabilirsiniz. Tesisin e, maliyetini yirmi yılda çıkartabiliyorsa diyor ki karlı bir yatırım. İyi bir yatırım. Şimdi bana soruyorlar altı ayda maliyeti çıkartabilir miyim? E altı ayda çıkartamazsın tabii yani. E çünkü zaten senin işe başlama süren üç dört ay yani. Sen gidip de bir fabrika açtığın zaman herkes koşup sana gelmeyecek. Sen gidip kendini tanıtman falan bir iki ay sürecek zaten. O yüzden videolarımızda falan hep şey diyoruz. E, işletme sermayesi olarak paranızın yarısını ayırın. Çünkü arada da üretim yapmanız lazım. Fabrikayı bugün açtınız, bugün elli ton mal çıkartamayacaksınız. Yavaş yavaş mal birikecek. E bir iki ay çalışacaksınız ki malınız olacak. elli kilo malla piyasaya çıkarsanız satamıyorsunuz. Çünkü adam sizden bunun devamını istiyor, sürekliliğini istiyor. Bir kereye mahsus almak istemiyor. Adama bu konuda da güven vermeniz lazım. Bunları da ararsanız konuşuruz. Ama Türkiye'de bir kurutma tesisi, iyi bir kurutma tesisi bazen altı ayda da yatırılan parayı geri alıyor. Şimdi e, hep şunu dedim ya, videoda uzuyor, kısa keseceğim. Diğer sektörlerle karşılaştırdığımız zaman, beğenmeyi unutmayın ama. Ee, yorum da yapın. Şimdi bir işi yaparken bu işe ne kadar para yatırdığına bakıyorsun. Mutlaka. Şimdi adam diyor ki ben diyor minibüs alacağım, minibüsçülük yapacağım. E, on milyon diyor zaten plaka parası veririm diyor. Hmm, güzel para. on milyonu ver sana fabrika kuralım diyorsun. Olur mu diyor. Ya olur tabii. Ama ee, sonra diyor ki altı ayda diyor bunun parasını geri alabilecek miyim? E peki minibüsün parasını altı ayda geri alabiliyor musun? Yok ama diyor belli. Şimdi arkadaşlar bir işe ne kadar para yatırdınız, o parayı ne kadar zamanda alacaksınız? Tabii ki e, bedavaya yapmıyorsunuz. Yani bunları anlattığım zaman firmanın biri, bir arkadaş, vatandaş döndü dedi ki makineyi siz mi veriyorsunuz dedi. Biz yapıyoruz dedim. Ya dedim makineyi sen ver. E, ben kurutayım tamam. Malı da sen satın al. E tamam. Sen ne iş yapacaksın?
Kurutacağım. Kurutma yaptın mı daha önce? Yok, sen öğreteceksin. Böyle bir dünya tabii yok. Kurutma yapmayı öğretiyoruz. Pazarı öğretiyoruz. Ama malı, fabrikayı siz kuruyorsunuz. Biz size yardım ediyoruz. Satışınızda yardım ediyoruz. Makinalarınızı isterseniz bizden alıyorsunuz, isterseniz başka yerden alın. O zaman biz karışmıyoruz bazı şeylere. Ee, ama yatırım maliyeti olarak gerçekten düşük bir yatırım maliyetine sahip. Yani bugün bu yatırım maliyetlerini de e, lütfen T L bazında değerlendirmeyelim. T L'nin bir anlamı kalmadı. Adam yarım ekmek arası tavuk döneri iki yüz elli liraya satıyor bugün Türkiye'de. Onunla e, lütfen kıyaslayın. Ucuz diye yazmış indirim iki yüz elli lira e, e, ekmek arası tavuk. Gördüm, şaşırdım. Şimdi bu sektör e, az parayla girilebilen bir sektör. Özellikle çiftçiyseniz, toprakla bir bağlantınız varsa az parayla girebildiğiniz bir sektör. E, dolayısıyla bu iş e, maliyeti düşük ama prestiji, prestij olarak baktığınızda bir sanayici oluyorsunuz. Bir fabrikatör oluyorsunuz. Dolmuşçular küsmesin. Bir dolmuşçu olmuyorsunuz. Bir fabrikatör oluyorsunuz. Ara, ayırdığınız para bir dolmuş parası iken. Ama dolmuş sahibi gibi de günde yarım saat şoföre konuşup ondan sonra yatmıyorsunuz. Çalışıyorsunuz. Adam gibi çalışıyorsunuz. Çalışmadan olmuyor bu iş çünkü. Şimdi biz e, sektördeki deneyimlerimizi alıyoruz, firmalara aktarıyoruz. Kooperatif olur, kooperatiflere aktarıyoruz. Belediyeler olur, belediyelere aktarıyoruz. Sektördeki üretim tecrübemizi, pazar tecrübemizi, ondan sonra kalite tecrübemizi, bunların hepsini bizimle çalıştığınız zaman biz sizlere aktarıyoruz. Şimdi bunların belli, daha önceden danışmanlık hizmeti vermiyorduk. Artık danışmanlık hizmeti de verelim dedi Suzan Hanım. Ee, onu da veriyoruz. Yani danışmanlık hizmeti dediğimiz şu: tesisiniz, mevcut tesisiniz varsa o tesisi çalıştırmanız için yapamamışsanız, satamamışsanız gerekenleri e, konuşabilmemiz açısından, size destek olmamız açısından bunları da yapıyoruz. Ama bunları ücret karşılığında yapıyoruz. Tesisi biz kurarsak boynumuzun borcu diyoruz. Biz bunları ücretsiz yapıyoruz. Ee, bayağı bir konuştuk. Ee, bunu bayağı bir anlattık. Diyoruz ki kurutmaya dair ne var ise, kurutmayla ilgili her şey Tesise başlangıçtan ürün seçimine, satışına, işte kalitesine vesairesine kadar her şeyi kurutma dünyasında bulabilirsiniz. Kurutmaya dair ne varsa kurutma dünyasında. Beni her zaman arayabilirsiniz. Bazen e, bilen oluyor, oğlum yanımda oluyor, otizmli oğlum var. Telefonunuzu meşgule atarsa, yani ben atmamışımdır, o atmıştır. <laughs> Suçu ona atayım. E, mesaj atın, biz size döneceğiz mutlaka. E, kusurumuza bakmayın o konuda. E, çünkü e, her zaman yalnız bırakamıyoruz veya bir yerde bırakamıyoruz. Yanımızda geçirmek zorunda oluruz. Hatta bazı makine kurulumlarına e, oğlum da benimle beraber refakat etmek zorunda kalıyor. E, onun da gelişimi açısından bizim de gözümüz arkada kalmasın diye. E, dolayısıyla ararsanız yardımcı olalım. Sorarsanız elimizden geldiğince e, aydınlatalım. Artık bu kadar. Ama siz de mutlaka beğenip yorum yapalım. Olur mu? Teşekkürler, iyi günler, görüşmek üzere.